Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffireten lizzunûbi ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluhu el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâ'ihi ve hulefâihir-râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel a'immeti hulefâi Rasûlillâhi ale't-tahkîk Emîril mu'minîne Hazreti Ebi Bekr ve Ömer ve Uthmân ve Ali ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn, ittakullâhe ve ati'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, bismillâhirrahmânirrahîm. Venkihul eyyâme minkum ve's-sâlihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fukarâ'a yugnihimullahu min fadlihi vallâhu vâsi'un alîm. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı nikâh haqqında olacaqtır. Ürmetli cemaat, yüce dinimiz ruhbanlıqnı, yani evlilikten uzaqlaşıp yaşamaqnı yasaqlay. İçtimaiy ayatnıñ bir parçası olğan insan mutlaqa bu dünya yolculığı içün özüne ömür arqadaşını saylamaq kerek. Böyle taqdirde ayat daa qolay ve bahtlı keçe. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizler içün eñ yahşı misaldir. O evlilikten bet çevirip, men evlenmeycem degen kimselerge, evlenmeyip Allahqa daa yaqın olacağıñıznı tüşünesiñizmi? Albuki siziñ arañızda Allahtan eñ çoq qorqqan menim ve men evlendim dep olarğa evlenmege tevsiye etti. Evlenmemekniñ ise Allahqa yaqınlaştırmayacağını bildirdi. Başqa bir hadis-i şeriflerinde de sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı. Evlenmek menim sünnetimdir. Kim menim bu sünnetimden bet çevirse, menden, yani menim ümmetimden degildir. Evleniñiz, çünki men qıyamette ümmetimniñ çoqluğımnen ğururlanacağım. Sayğılı cemaat, dinimiz nikâh olmadan aqaynen apay arasındaki qol tutmalarnı, külüşmelerni, beraber yürmelerini yasaqlay ve bu areketlerge de zina adını bere.
Çünki Yüce Mevlamız Quran-ı Kerimde zinanen beraber zinağa alıp barğan yollarnı da yasaq ete ve bizlerge böyle buyura: Zinağa yaqınlaşmañız, çünki o çirkin ve yaramay yoldur. Böyleliknen Yüce Mevlamız bizni zinağa alıp ketecek yollarnı da qapattı ve bizlerge bu işke yaqınlaşmaqnı bile yasaqladı. Bir hadis-i şerifte sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem közlerniñ de zina yapqanına, yapqanını bildirip, böyle buyurdı: Közler de zina yapar, olarnıñ zinası baqıştır. Böylece er bir musulman öz közüni, qolunı ve başqa azalarını zinadan qorçalaması kerek. Böyle yapqan vaqıtta inşallah cennetni qazanır. Bir de nişan yapqan kimseler pek muqayt olmaları kerek. Çünki apaynı aqayğa elâl etken nişan degil, nikâhtır. Nişanlı kimselerniñ qol tutuşmaları ve başqa areketleri de din boyunca yasaqtır. Körüşmeleri tek evliliknen bağlı olması ve mahremsiz olmaması kerek. Böyleliknen, sayğılı cemaat, eger de bizler kerçekten sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ ümmeti olmağa istesek, Allahu Teala'ğa daa da yaqın olmaq istesek, sünnetlerden biri olğan bu nikâhnı mutlaqa yapmaq kerekmiz. İmkânı olğanlar mutlaqa evlenmek kerekler. Ve Allahu Teala'nıñ bizlerge yasaq etken zinağa, atta zinağa alıp barğan yollardan uzaq turmaq kerekmiz. Allahu Teala cümleden razı olsun, bizim yar ve yardımcımız olsun. Alâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salâtu ve selâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed.
Allahümme barik ala Muhammed ve ala Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, bugünki cuma namazında toplanğan sadaqa, inşallah, Server arqadaşımız Abdulmecitov, onıñ qorantası ve qoranta azaları araba qazasına tüştiler. Onlarğa çoq maddiy imkânları elbette ki az, onıñ içün bizlerden olğanı qadar bizler em madden, em de öz dualarımızden yardımcı olayıq. Allahu Teala bizim böyle hastalarımızğa şifalar nasip eylesin. Bizlerge cümlemizge sağlıq, selâmetlik nasip eylesin ve cümlemizden razı olsun. Sağ oluñız.